Mila sen bunları nereden buldun anneciğim?
Fare var.
Fare de mi var? Mila sen bunları nereden buldun? Böyle bir sürü jelibon var burada ya.
Anne ben
Kim getirdi bunları? Ses mi geliyor?
bu güzel.
Bundan mı geliyor?
Aha.
Mila bunu kim getirdi peki? Bizim böyle bir oyuncağımız yoktu. Hii, Mila sen bunun burasını yırttın mı anneciğim? Ay bu kime benziyor böyle?
Anne kim hareket ediyor ya?
Kime benziyor bu böyle anneciğim?
Anne
Rabbit'e falan mı benziyor?
anne kulakları hareket etmiyor.
Kulakları mı hareket ediyor? Ay Mila korktum ben ya.
Anne,
Anneciğim kıpırdamasın bu böyle. Canlanmasın yanımızda. Ay Mila canlandı mı yoksa? Mila canlandı mı anneciğim? Mila tutamıyorum ben bunu anneciğim. Anneciğim ne yapacağız biz bunu ya? Ay dur. Mila ısırdım durdu. Anneciğim niye ısırıyorsun sen bunu? Karton Rabbit'in olmasın gelecek şimdi kapımıza.
ben bir vampirim. Ben vampirim, vampirim.
Anneciğim niye atıyorsun? Vampir misin?
Hı.
Anneciğim vampir olsan da karton Rabbit gelir bize ondan sonra ham yapar böyle yer bizi anneciğim ya.
Sonra ben de kavga ederim böyle.
Hem jelibonlarını almışsın.
Böyle.
Kavga falan edemezsin anneciğim. Rabbit'le kavga mı edilir?
Ederim ya.
Olmaz öyle.
Anne ses geliyor bir tane.
Allah Mila canavar sesi geliyor. Rabbit geliyor olmasın. Ben gideyim bir şuradan.
Anne bunları kim yaptı ya?
Neyleri kim döktü? Dur bir gideyim bakayım bakalım neyleri dökmüş. Ay burada sepetler dökülmüş. Kim attı bunları yere ya? Aa kafasını kıracağım ya. Kim attı bunları yere? Allah Allah baksana ya.
Lebi taktı.
Aa, bu bizim sepetimiz değil mi Mila? Bunu kim attı yere böyle? Allah Allah ya. Mila sen mi attın yoksa anneciğim gizli gizli? Bak bir de jelibonları dolduruyor içine ya. Mila bir dakika bir dakika. Bu canavar sesi fazlalaşmaya başladı Mila. Ben bir gideyim bir bakayım evin içini bir kontrol edeyim.
Anne gitme sen. Gitme.
Gitmeyeyim mi? Ama gideyim bir bakayım anneciğim ya evimize geldiyse.
Sen de benim yanıma gel.
Birlikte mi bakacağız? Dur hadi, dur anneciğim yavaş yavaş gizli gizli. Bak bakalım oradan. Anneciğim Rabbit bu tarafa doğru geliyor. Mila ben sana söylemiştim bu Rabbit'in şeyleri diye.
Anne.
Çabuk içeri girin. Çabuk kapıyı kapatmamız lazım anneciğim. Çabuk. Ne yapacağız Mila şimdi Rabbit? Çabuk saklanmamız lazım. Hakan çabuk sen de saklan ya, orada oturup durma bak.
Tamam, saklan.
Aa, babanı dondurdu galiba. Mila galiba Rabbit babanı dondurdu anneciğim ya, baksana. Bak hiç kıpırdamıyor baban. Allah Allah. Niye böyle oldu şimdi? Mila sen de mi dondun yoksa? Ya Rabbit geldi sizi dondurdu mu? Mila anneciğim robot mu oldun? Ne yapıyorsun anneciğim, kendine gel ya. Dur Mila gizlice bakalım.
Bakmam.
Dur bir dakika. Mila bu tarafa doğru geliyor.
Alo kanka, ne yapıyorsun? Ama bu nasıl değil ki?
Numaralar aranmaz ki, bunlar ne böyle ya? Bunlar Ketin ya. Gülün neredesin? Gel çabuk.
Ya ne oluyor, ne oluyor?
Soracağım bak.
Yine kimi aradınız ya?
Ya karton ketle konuştu bu ya.
Bak.
Karton keti aradı ya.
Mila telefonu, aa bak bak birini arıyor hala.
Karton Rabbit.
Mila sen gene kimi aradın?
Ya karton Rabbit'i aradı gene, ne yapacağız ya?
Aa bir dakika. Ses mi geliyor anneciğim?
Evet.
Aa Hakan.
Ya ses geliyor bir yerden, bak sesi duyuyor musun?
Evet duyuyorum.
Ne sesi bu ya?
Aa inanmıyorum ya, bu karton Rabbit'in sesi.
Karton Rabbit'in sesi.
Mila. Mila.
Mila.
Mila. Ha, bu ne?
Oh.
Mila bu nereden geldi böyle?
Bundan mı geliyor ses?
Anne ben bunu
Bu karton Rabbit'in bu.
Bunu karton Rabbit mi getirdi? Mila sen karton Rabbit aradın. Bunu buraya mı getirdi? Uçuyor bu. Mila, Hakan çabuk kaçmamız lazım.
Ya ne yapacağız, saklanalım mı?
Çabuk
Kaçalım çabuk.
Anne ben.
kaç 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 kaç.
Kaçalım kaçalım. Ya geliyor bu.
Hakan bu bizi takip ediyor. Mila, Hakan dur. Gitmiyor bu. Mila ne yapacağız anneciğim? Mila çabuk çabuk kaç annem, çabuk kaç. Kaç kaç yavrum, kaç kaç anneciğim, bizi takip ediyor bu. Allah Allah gitmiyor da baksana şuna. Mila ne yapacağız biz bunu ya? Çabuk kaç çabuk anneciğim, bu bizi takip ediyor. Uçuyor mu bu, ne yapıyor anlamadım ki. Allah Allah şuna bak, gitmiyor ya. Mila ne yapacağız? Anneciğim uçuyor mu? Mila Allah. Mila, Hakan Hakan Hakan.
Ya ne yapacağız bunu, ne yapacağız? Bizi takip ediyor. Çok korktum ben ya.
Bu uçuyor bizim peşimizde.
Uçuyor.
Hakan nereye gitti bu?
Saklanalım mı?
Hakan tavşan nereye gitti?
Gitti galiba, gitti. Gitti. Biz acaba bunu yakalasak da atsak mı ki kapıya?
Kalbim. Mila ne yapacağız anneciğim şimdi? Bu Rabbit'i bulalım, tamam mı?
Ses geliyor.
Bir bunu yakalayalım, atalım bunu, tamam mı anneciğim?
Karton Rabbit geliyor galiba.
Nereye gitti Mila bu? Mila. Aa, karton Rabbit burada. Aa Mila. Mila bir dakika, ben bunu sana vereyim anneciğim. Ay zor alıyorum baksana. Bak kıpırdıyor Mila. Mila zor tutuyorum. Al anneciğim. At çabuk bunu kapıdan. Çabuk koş. Koş kapıya, koş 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 koş. At anneciğim sen bunu dışarı at. Mila çabuk çabuk. Mila çabuk at anneciğim onu dışarı. At anneciğim, kaç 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 kaç. Kaç Mila kaç, kapıyı kapatalım. Mila Hakan, Mila Hakan, evden sesler geliyor.
Ne oldu?
Duymuyor musunuz siz evden gelen sesleri?
Ses mi geliyor?
Evet, bebek ağlama sesi geliyor. Ben de Nilya ağlıyor zannettim ama baksana Nilya ağlamıyormuş.
Niye ağlamıyor?
Ay nasıl bayıldı baksana Nilya'ya. Nilya bayıldı.
Uykusu geldi bunun da ya, bayıldı.
Tutsana ya, baksana nasıl bayıldı ya.
Gel.
Bayılma numarası yapıyor, rol yapıyor.
Ay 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 ay.
Ay kalkmıyor da bak gerçekten.
Nereden geliyor? Hadi gidip bakalım.
Sihirli bebek mi?
Evet.
Ne?
Kim getirdi bu sihirli bebeği? Bak bak bak, sen biliyor muydun yoksa? İkiniz de biliyorsunuz değil mi?
Kendisi aradı.
Kendisi mi aradı, siz mi aradınız yoksa ya?
Ah!
Ben
Üstüme atıyor.
Peki kimi aradınız?
Yalancı.
Kimi aradınız?
kendisi aradı kendisi.
O mu? Kim ama o? Kim o Mila? Söylesene.
Sihirli kardeşi vardı ya. Bambanın kardeşi.
Hii, Bamba'nın kardeşi mi? İnanmıyorum. Evin içinde galiba ama hadi gidelim arayalım hemen ya.
Hadi arayalım şu gizemli sesi ya.
Yürüyün, evet. Gizemli gizemli sesler geliyor ya. Baksana Mila nasıl koşuyor, gördün mü? Kesin biliyor bu. Bak sen de koşuyorsun Hakan, sen de mi biliyorsun? Nereden geliyor bu ses ya?
Nereden geliyor ya?
Baksanıza bir odadan mı geliyor?
Buradan geliyor galiba Hakan. Kesin buradan geliyor.
Buradan gelmiyor.
Hadi girin şuraya bir bakalım. Mila sen biliyorsun değil mi? Sen çağırdın zaten bu bambanı falan ya.
Mila ses buradan mı geliyor? Dinle bakayım.
Ay Nilya gene bayıldı. Nilya gene bayıldı. Nilya'ya bakın, Nilya'ya bakın nasıl bayıldı ya. Rol yapıyor. Baksana Hakan, Nilya bayıldı diyorum. Orada duruyorsun Hakan ya.
Ah, ne oldu, ne oldu?
Baksana ya, bayıldı çocuk ya burada. Alsana kucağına sen onu ya. Bayılıp bayılıp duruyor o galiba.
Mila 2 dakikada bir bayılıyor.
Bak o bambanı gördüğü için bayılıyor biliyor musun? Bir dakika. Sen al kucağına, Nilya'yı kucağına al dedim. Almadın gene Hakan ya.
Bu kendisi aradı.
Kendisi aramış olabilir anneciğim ama sen niye açıyorsun ya? Açmasaydın keşke. Dur gel şuraya bir bakalım bakalım. Kim varmış acaba burada? Ay karanlık da burası. Dur ışıklar nerede? Buradaymış.
Neden?
Nerede? Aa, bu bebekten geliyor galiba ya.
Ay.
Gizemli bebek bu mu acaba? Mila bizim böyle bir oyuncağımız yoktu.
Ya getirme
Nereden geldi bu oyuncak? Ay Hakan gizemli bebek çıktı odanın içinden ya. Hem de masada oturuyor.
Nereye getiriyor bu?
Hem de Mila'nın masasında oturuyordu ya, gördün mü? Böyle Mila'nın boyunda sanki Mila onu bulsun.
Buraya kilitledim ben.
Ne yap? Kilitlersen bize belki kızar ya. Allah Allah, belki bize kızmasın, bize böcek böcek yok Mila ya, bizi kandırıyor. Aa bak olayı dağıtmaya çalışıyor, görüyor musun sen bunu? Mila olayı dağıtmaya çalışıyorsun.
Evet, kesin Mila aradı kesin.
Dur ben gideyim gizlice bir bakayım şu gizemli bebeğe ya, aklım karıştı ya. Bir gideyim.
Aa.
Ay Mila nasıl atmış onu? Bize kızabilir böyle olursa Hakan. Dur ben alayım şunu ya. Ay bakayım şu gizemli bebeğe.
Ver bunu ver.
Hakan.
Ben bunu çöpe atacağım.
Hayır ya atma.
Gel birlikte atalım gel.
Ya of of.
Gel atalım.
Tamam at Hakan ya, git at çöpe. Mila ne yapıyor baban, çöpe atıyor. Bamban bize kızacak o zaman ya. Bambanın bak, Bambanın mı sesi geliyor? Mila sen mi yapıyordun bu sesi ya? Attın mı Hakan?
Bakın bakın atıyorum.
At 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 onu, tamam.
Tamam.
At ya at.
Gel hadi Mila.
Boş ver Mila'yı, boş ver Mila'yı, kapıyı kapat.
Gel içeri.
Aa baksana Mila çok ağlıyor ya.
İçeri.
Mila çok ağlıyor, gördün mü? Bak bebeği attık diye ağlıyor Hakan ya, inanmıyorum ya.
Kapılarını kilitleyelim.
Mila anneciğim ağlama tamam mı? Mila anneciğim sen neden ağlayıp duruyorsun ya? Anneciğim merak etme, baban onu atmadı ya. Otur sen otur anneciğim. Hayır bakmayalım, neden ağladın anneciğim sen ya? Bebeği atmadık ki. Mila gerçekten çok duygusalsın ya. Of of, Bamban nereden aldı bu bebeği? Nereden getirdi bizim evimize? Bakayım başka bebek mebek var mı buralardan? Ses de kesildi. Bebek ağlayıp duruyordu. Ses kesildi ama şöyle güzelce bir bakalım bakalım. Belki başka bir şeyler vardır.
Hadi hadi ne yapıyorsun, gidelim.
Ne yapıyorsun? Attın mı Hakan?
Attım attım.
Tamam o zaman. Ay nerede bu Mila? Nereye gitti gene ya?
Aa!
Ne oldu?
Bu ne?
Ne oldu Hakan? Nasıl tepki veriyorsun? Ne var orada?
Ben gidiyorum.
Göremiyorum ki. Nasıl kaçıyor ya? Ne var acaba burada? Mila. Ha, bu nereden çıktı? Bu ne bu? Bizi az önce bunu atmamış mıydık? Gene gelmiş evimize Mila. Bunu sen mi aldın getirdin koydun diyeceğim. Senin boyun bile yetmiyor Mila. Nasıl koyacaksın onu oraya? Kim getirdi anneciğim bunu buraya tekrardan? Bamban gizlice evin içine mi girdi acaba? Çocuklar ne yapıyorsunuz orada ya? Ta nereye çıkmış? Klimanın üstüne çıkmış bu bebek.
Bu sihirli kap. Atın da buradan gene
Yere mi düşecek onu atınca? Evet Nilya'cığım baksana bebek geri gelmiş. Babanız gitti, babanız gitti. Mila topu atamadın anneciğim, az daha düşecek, kafamıza düşecek şimdi bebek. Mila ay top da kafamıza geliyor. Böyle olmaz anneciğim, babanı bulmamız lazım. Onu oradan baban alabilir. Nereye gitti bu baban ya, gel. Gidelim bakalım. Nilya gel anneciğim gel. Gel sen yalnız kalma, gel babanı aramaya gidiyoruz. Çabuk Nilya çabuk, arkada kalıyorsun. Sonra baban gelir kapar seni, biliyor musun? Yürü bakalım önden önden yürü bakalım. Babanla ablanı bulalım. Nereye gitti bunlar ya acaba? Mila ne yapıyorsun anneciğim, kapıya tırmanmışsın. Baban nereye gitti? Dışarı mı çıktı baban yoksa? Gel şuradan bir bakalım. Baban dışarıya mı çıktı? Baban da geri gelmesin evin içine. Nilya bağırıp durma ya.
Baba?
Hakan buralarda mısın? Buralarda mısın Hakan? Yok galiba, gel içeri gel. Gel buralarda yok, gel. Gel anneciğim gel diyorum, hiç dinlemiyorsunuz ya. Ay, kapıyı kapatalım şimdi, bam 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 gelir. Güzelce şu kapımızı kilitleyelim. Tamam mı, şimdi buradan kimse giremez. Ama baban nereye gitti? Hemen onu bulmamız lazım. Çabuk evin içinde aramamız lazım. Baban yok anneciğim ya.
Bu kapı neden açık?
Nereye gitti bu adam ya? Buralarda bir yerlerde saklanmış olabilir mi? Burada mı? Kapı açılmıyor mu? Eyvah, nasıl açacağız şimdi Mila kapıyı? İnanmıyorum ya, buraya biri mi sıkıştı acaba? Dur bakalım, ay zorluyorum zorluyorum açılmıyor. Durun, ayaklarınıza dikkat edin, ayaklarınız sıkışacak şimdi. Kim varmış burada ya? Hakan, Hakan gördüm seni ya. Burada mı saklanıyordun ya?
Ya gidin ya.
İnan.
O bebek oraya nasıl çıktı ya? Ben çok korkuyorum, gidin ya.
Ya bilmiyorum. Ama onu oradan sadece sen alabilirsin. Nilya sen de mi burada saklandın?
Hayır ben ellemem, o lanetli bebek galiba ya.
Hayır Hakan'cığım, bir tek sen alabilirsin onu oradan. Başka kimse alamaz ki.
Ya ben çok korktum ya.
Hiçbirimizin boyu yetmiyor oraya. Çabuk git. O bebeği alma görevini sana veriyorum Hakan. Çabuk yürü.
E ne yapacağız alıp?
Ne yapacağız bilmiyorum.
Niye oldu?
Bambanı bekleyeceğiz. Bamban'a geri vereceğiz. Onu arayacağız, ona geri vereceğiz. Çabuk Nilya sen de gel. Bize yardım et. Hemen gidip bu Bamban'ın bebeğini geri vermemiz lazım ya. Mila sen ne diye aldın onu oradan? Aldın mı Hakan bebeği? Şimdi tek yapmamız gereken ne biliyor musun?
Ne?
Bamban'ı arayıp eve çağırmak. Sonra da bebeğini geri vermek.
Tut o zaman ya.
Ay tamam tutayım. Ay ağlayıp ağlayıp duruyor bu bebek de ya. Ne kadar yaramaz bir bebek, sürekli ağlıyor ya. İnanmıyorum Nilya. Aynı senin gibi sürekli ağlıyor anneciğim ya. Bak Nilya gene bayıldı. Anneciğim ya senin de saçların ne kadar güzel olmuş bugün gerçekten. Sanki bambaları süslenmiş gibi.
Alo. Bamban. Neredesin?
Çabuk gelin buraya.
Geliyor mu?
Bizim eve gel çabuk.
Geliyor mu?
Çabuk.
Çabuk gel, bu bebeğini al bizim evden ya.
Geliyor muymuş Hakan ya? Mila oynasın diye mi bırakmış yoksa neden bırakmış bu bebeğini buraya? Ha, ne diye bırakmış çok merak ettim ya.
Tamam çabuk gel.
Söylesene bize de.
Çabuk.
Merak ediyoruz, burada ne konuştunuz?
Geliyormuş eve.
Tamam da ne diye bırakmış bunu?
Bu bebek çok tehlikeliymiş yalnız ha.
Çok mu tehlikeliymiş?
Evet.
Gerçekten görünüşünden belli, gizemli bebek gibi.
Evet.
Peki bebek kimin elinde?
Al çocukların elinden, kaybolacak şimdi biri.
Çocukların elinde mi?
Birini kaçırır.
Mila neredesin? Mila anneciğim bebeği ver hemen, Bamban geliyormuş bebeği almaya.
Nilya nerede? Nilya nerede?
Nilya az önce şu tarafa doğru gitti.
Aa Nilya yok.
Nasıl yani?
Nilya yok.
Nasıl ya? Az önce buradan bu tarafa doğru gitmişti. Bu tarafa doğru gitmişti Hakan. Allah Allah.
Nereye gitti şimdi bu çocuk ya? Hakan, Nilya neredesiniz? Buralara falan mı saklandı bu çocuk? Nereye saklandı anlamadım ki ya. Gene kapının arkasına mı girdiniz? Gene hayır yok.
Ya nerede bu ya?
Yok Hakan, Nilya yok. Hiçbir yerde yok. Bu gizemli bebek mi kaçırdı acaba?
Ben...
Kim yaptı bunu?
Olabilir ya. Ya bu bebek Nilya olduysa?
Ne? Bu bebek şimdi Nilya mı oldu? Nilya'ya mı dönüştü? İnanmıyorum.
Aa, bağırıyor.
Ne diyor? Gerçekten mi? Hani bakayım ben de bir bakayım.
Yardım et, yardım et.
Aa gerçekten bağırıyor. İmdat imdat diyor. Duydun mu? Nilya olabilir mi?
Aa, bu Bamban geldi.
Kapı çaldı. Hakan, Mila, Mila anneciğim bayılmanın sırası değil.
Bamban geldi.
Çabuk kalk. Çabuk Mila'ya bak.
Olabilir.
Mila da bayıldı. Çabuk Mila'ya da bak.
Mila kalk.
Kalk anneciğim. Ay bak Mila da dönüştüğünü zannediyor galiba. Dur anneciğim sen daha dönüşmedin. Hemen gidip bizim Bamban'ı bulmamız lazım. Nilya'yı kurtarmamız lazım. Çünkü bu bebek Nilya olmuş gördüm. Hakan gelsene.
Buraya Bamban alsın bunu ya.
Ay alsın da dur, Bamban nereden geldi? Bu kapıdan mı geldi? Öteki kapıdan mı geldi? Balkondan mı geldi?
Bilmiyorum, lazım bunu ya.
Hemen gidip bakmamız lazım arkadaşlar.
Milya'yı alsın götürsün içinden.
Nilya'yı mı alsın götürsün?
Hepsini al.
Ya Nilya'yı niye götürüyor? Ya Nilya'yı nasıl bırakacağız? Kapıyı açmamız lazım.
Ne?
Kesin burada Bamban var Hakan.
Spor yapayım ya. Hemen bunu almam lazım. Yuvarlamam lazım bunu. Gerek. Anneme de alayım. Bunlar babam gözükmüyor. Takon ket. Ben kaçmam lazım. Anneme haber vermem. Anne çabuk gel. Takon ket var evde.
Hakan hadi çabuk olun. Mila aradı beni ya.
Ya daha anca geldik, ne oldu?
Ya çabuk çabuk. Ne oldu Mila?
Takon ket var giderdi.
Nasıl yani? Ay Mila telefonu falan düşürdün.
Aa.
Ne yapıyorsun ya? Aa bak nerelere girdi gene bu çocuk. Nasıl yani? Sen ne yapıyordun bununla Mila ya?
Ay, kapıları kapatalım o zaman.
Balkonda karton ket var diyor.
Kartoket nereden çıktı? Biz dışarıdan geldik hemen.
Bir Allah Allah. Mila 2 dakika evde yalnız kaldım.
Anne ben bunu yapıyordum. Bir ses geldi.
Ne sesi geldi?
Aa Mila galiba ne yaptı böyle? Yoga yaparak karton keti mi çağırdı?
Yukarıda piknik yapalım.
Ya piknik diyor bak şimdi bak.
Sen yoksa.
Karton ketten pikniğe nereye nasıl geldik Hakan ya? Ne oldu Nilya, ne oldu? Bak evet baksana balkonda kim var? Bakalım şöyle bir balkona hemen ya. Neredeymiş bu karton ket? Ay burada gözüken hiçbir şey yok Mila.
Yok mu?
Mila sen beni kandırıyor musun?
Yo.
Allah Allah bak kandırmıyorum diyor. Yo diyor.
Yo.
Sen şunun bir aramalarına bir bak bakalım, telefondan bakalım.
Bakıyorum, hemen bakıyorum kesin.
En son karton keti falan mı aradı bu acaba, ondan mı ya?
Sen ne gördün anneciğim orada? Bak, bir şeyler gördüm diyor. Nilya ne gördü acaba? Orada mı gördün?
Evet.
Aramış mı Hakan?
Aramış.
Ki, karton ketimi aramış.
Karton keti aramış.
Eyvah, o zaman ne yapacağız?
30 saniye konuşmuşlar.
Gelmiştir o zaman. Hemen saklanın. Hemen saklanın o zaman, kesin geldi.
Nereye saklanacağız ya?
Saklanın hadi, çabuk olun, perdenin arkasına geçin ya.
Mila sen buraya geç.
Size de bir şey söyleyince çok geç anlıyorsunuz ya.
Ben de buraya geçeceğim ya.
Geç oraya. Ben de şuraya geçeyim, kızımın yanına geçeyim. Anneciğim onu falan topla bak. Ket görürse kesin alır. Ay Mila beni de al ya, beni de al. Geliyor galiba Hakan, sessiz olun tamam mı? Hakan bu tarafa doğru geliyor gerçekten ya. Bizi görecek şimdi.
Çabuk buraya geldi çabuk. Koş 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 koş. Oo.
Hakan çabuk olun. Çabuk olun, köşeye sıkıştırın onu. Kaçın kaçın. Kaç Nilya, hep senin yüzünden bağırdın, gördü ya. Gel gel, gir gir gir. Gir buraya. Mila çabuk. Çabuk gir anneciğim, çabuk gir. Saklanın. Şimdi de bu odaya saklanın çabuk. Nilya nereye saklanacaksın? Babanın yanına git. Hadi Hakan alsana çocuğu ya, karton ket gelecek şimdi.
Hadi gel gel Mila'cığım.
Hadi Hakan hadi saklan çabuk oraya. Mila sen de geç. Ben de şuraya perdenin arkasına saklanayım ya. Görecek şimdi. Çabuk saklan Mila, çabuk saklan. Ay kapıda gerçekten. Kapıda bizi bekliyor. Mila sakın oradan çıkma tamam mı? Seni görebilir. Hakan kapıya doğru gitti. Kapıya doğru gitti Hakan. Çıkın çıkın. Çıkın çabuk, çıkın çıkın. Ne almaya geldi bu bizim evimizden ya? Mila yoksa yoga yaparken mi çağırdı? Nilya sen ne gördün Nilya ya? İnanmıyorum. Bak hala da eliyle bir yerleri gösteriyor. Bu karton ketin nerede olduğunu bilip gösteriyor gerçekten ya.
Ne yapacağız ya?
Nereye gösteriyorsun Nilya? Burada. Burada karton ket maskesini buraya bırakmış Hakan. Bu odaya ne ara girdi şimdi ya? Gösteriyor bak. Bu karton ketin nerelere gittiğini biliyor. Nasıl biliyor bu çocuk? Nilya ya. Baksana Nilya gerçekten nerelere gittiğini biliyor ya.
Ya biz çok korktuk, biz gidiyoruz ya.
Sen ha? Ya nereye gidiyorsunuz? Mila bunlar nereye kaçıyorlar gene ya? Hangi odaya kaçıyorlar acaba? Orada biri mi var? Hakan orada bir şey mi var? <gasps> Karton ket bu tarafa doğru geliyor.
Mila kaç çabuk, üstümüze geliyor Mila kaç. Hadi gel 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 gel.
Hakan çabuk. Ay ben geride kaldım ya. Bir dakika bir dakika. Nasıl kurtulacağız biz şimdi bu karton ketten? Hala da evimizden gitmiyor. Ne yapmamız lazım?
Acaba Mila konuşması lazım mı ya, konuşur mu?
Bir şey diyeceğim Mila. Sen hemen sporunu gene yap, yoganı yap. Şu karton ketle konuş ve bizim evimizden gitsin anneciğim.
Biz de saklanalım, gizli izleyelim.
Sen de gizli saklan hemen gizlice.
Kapıyı açalım gelsin zaman. Mila çağır çabuk.
Ya kapıyı açmasana ya. Bu da hemen kapıyı açacak. Karton ket geliyor.
Girsin içeri konuşsunlar işte.
Karton keti içeri sokturacaksın Hakan ya. Hadi Milacığım, hadi anneciğim. Sen şimdi sporunu yap. De ki karton ket sakın evimize gelme bir daha de, tamam mı? Belki gider böyle yapınca. Çoktan geldi de sen konuş bakalım.
Ay bak konuşuyor şimdi, bak transa geçti Mila. Konuştun mu? Ay nasıl konuşuyor baksana Hakan. Aa, gel diyor, gelme diyeceksin anneciğim, gelme diyeceksin ya. Aa, gelsin diyor. Bak gene topluyor baksana, matını gene topluyor ya, gelsin diyor. Mila ne yapacak yanımıza gelince, korkuyorum ya.
Ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsun Hakan? Sakın gitme, kalkma dedim ya.
Ben alacağım onu evden.
Bak baban gidiyor.
Karton ket.
Aa inanmıyorum ya. Hadi çocuklar çabuk içeri geçin ya. Ay babanız da gitti. Ne yapmaya gitti bu adam? Mila gel anneciğim, gitme oralara. Ne oldu Mila, ne oldu? Ay çok merak ettim, Mila bayıldı vallahi ya. Ya öyle karton kedi gel gel dersen böyle olur işte anneciğim ya. Ay ne oldu burada, çok merak ettim. Ay babanız karton kete dönüşmüş. İnanmıyorum ya bu adama. Kapıyı niye kapattı? Kapıyı niye kapattı? Kilitledi mi yoksa kapıyı? Bir bakayım bakalım. Ay gerçekten kapıyı... Evet, etrafında dönüp onun başını döndürebiliriz. Ama baba da olmuş karton ket. Onu nasıl düzelteceğiz bilmiyorum. Bakalım şu odaya bir girelim bir bakalım. Ay kapı da kilitli Mila, nasıl kapıyı açacağız? Buranın kilidi. Ay açılıverdi. İnanmıyorum, nereye saklandı arkadaşlar? Kapının arkasına falan mı girdi yoksa? Aa, gördüler mi acaba arkadaşlar? Bir sorsa mıydık ya? Kimse görmedi mi bu? Burada mı acaba? Aç bakalım Mila, açamıyor musun? Kapıyı mı tutuyor? Ya baban karton ket oldu. Kedi oldu. Baban kedi oldu ya. İnanmıyorum.
Sakın kesmesinde geldim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bize zarar vermeyebilir. Belki de gerçekten sadece kedi olmuştur.
Buradan dur bir.
Sen kedi mi oldun? Ay kedi olmuş gerçekten. Ay Nilya. <laughs> Nilya ya ne yapıyorsun? Mila dön dön. Matı şöyle yapalım. Gel bakalım pisi pisi, gel bakalım üstüne, şu matın üstüne çık bakalım. Aferin aferin sana. Dön şimdi Mila etrafında. Dön anneciğim etrafında. Dön gerçekten, dön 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 de başı dönsün. Dön anneciğim dön. Çok hızlı dönmen lazım Mila. Ay başı dönüyor baksana, başı dönüyor gerçekten. Şimdi düşecek. Mila düşmeye başladı anneciğim ya. Ay Mila baksana, bak başı döndü. Ay ay bayıldı. Bayıldı Mila, bayıldı, bayılttı konuya. Tamam şimdi ne yapacağız Mila? Bak gene matını alıyor, matını da bırakmıyor. Gel Nilya sen de oradan in bakalım. Şu babanı kurtarma şeyi yapalım. Karton ket babanızı dönüştürdü kaçtı ya. İnanmıyorum. Ne yapacağız şimdi biz bu adamı nasıl kurtaracağız ya? Hakan. Hakan sen misin hala karton ket misin? Nasıl dönüştüreceğiz biz bu adamı? Aa, maskeyi çıkarınca düzeldi mi? Gene bayıldı. Durun bakalım maskeyi çıkartalım şöyle güzelce. Aa, Mila kendine getirdin onu bak.
Ne oldu bana ya?
Hakan sen buraya karton keti yok etmeye gelmiştin.
Ay.
Birden karton kete dönüştün. Ne olduğunu biz de anlamadık.
Maskeyi taktım ben galiba, bilmiyorum ya. Karton Cat'te gittim geldi. Gel dedi, sana maskeyi takacağım dedi.
Ay sana zorla maskeyi mi taktırdı acaba ya?
Maskeyi taktı. Birden bir şeyler oldu bana ya.
Ya galiba sana zorla maskeyi taktırdı. Seni karton kete çevirdi.
Ben bu maskeyi atmaya gidiyorum.
Ne?
Atmaya gidiyorum, bunu çöpe atacağım.
Evet hadi yürüyün atalım o zaman çocuklar hep birlikte.
Bunu çöpe atacağım. Bu maskeyi çöpe atacağım.
Gerçekten at sürekli evimize geliyor ya. Sürekli evimize bu maskeyi bırakıyor.
Bu ne ya?
Bıktım artık ya.
Bak, bunu çöpe atacağım.
Bak bak Nilya çok seviyor onu ama.
Ben de taktım. Ben de taktım.
Ben de geliyorum peşinizden, ben de geliyorum. Nereye atacaksın Hakan? Ne tarafa atıyorsunuz? Ben de geleceğim. Attın mı çöpe?
Attım ya.
Ay ama evin içinde ya hala da, dışarı mı atsaydık acaba onu ya?
Aa, Mila aldı.
Mila aldı mı gene? Mila, Mila bırak demedim mi sana Mila? Anneciğim bırak demedim mi sana? Bırak demedim mi ya? Yeter artık ya, yeter. Verin şunu bana, verin şunu bana.
Aldı. Ay taktı.
Ay, ay Mila karton kete dönüştü.
Kaç kaç kaç.